Eyvahlar olsun. Kaç saat oldu? Esat, ben kaç saattir uyuyorum? Emzirmedim de.
Canım sakin ol. Baksana keyfi yerinde onun.
Ay. Ay Esat çok korktum biliyor musun? Ya acıktıysa?
Acıksa ağlardı canım benim. Baksana ne güzel yatıyor.
Hay Allah'ım ya.
Sen harika bir annesin. Hiç şüphen olmasın bundan, tamam mı?
Ya demesi kolay işte, öyle olmuyor. Öyle değil, hiç anlamıyorsun beni. Şey kusura bakma ne olur. Ya ben anlamadım, böyle içime bir kuş kaçtı sanki, habire kanat çırpıyor. Ama bebeğimiz çok tatlı değil mi? Aynı sen.
Hayır. Aynı biz.
Ay Allah'ım inşallah sabrı sana çeker. Allah'ım ne olur amin. Aa. Hah, Neriman'dan mesaj gelmiş. Ablam kapıda. Tamam, ablam kapıdaymış.
Neden, ne oldu ki?
E işte şey, ablam arada böyle bizi kontrol ediyor. İyi miyiz, her şey yolunda mı diye.
E annem burada, ne gerek var böyle bir şeye?
Biz böyle daha rahat ediyoruz. Sen yanından ayrılma, ben hemen geleceğim, tamam mı? Hoş geldin abla.
Gülben nasılsın? İyi misin kardeşim?
İyi iyi. Şey, geçmeyecek misin içeri, gel.
Ha yok yok, yemek saati şimdi. Ben seni merak ettim. Bir yüzünü göreyim dedim de. Gülben ne oldu? Bir şey var sende. Niye öyle yüzün?
Abla, ben neden sürekli Esat'ı azarlayıp duruyorum ya? Hiç istemiyorum bebeğimi benden alsın. Yani hep bende kalsın istiyorum. Bir de bir tek sadece sende.
Allah Allah. Alacak tabii Gülben. Babası o. Ne güzel işte seviyor, sevmesin mi?
Hayır biliyorum babası sevsin, hatta çok sevsin istiyorum abla ama... Yani niye böyle tuhaf hissediyorum?
O annelik içgüdüsüdür. Kedilerde de öyle olur ya, yavrularına hani sokakta saldırganlaşır.
Hani zarar vermesinler diye değil mi?
Evet ama sen kedi değilsin. Burası da sokak değil. Zarar vermez onlar. İzin verirsen onlar da yardımcı olur. Bak sana meyve suyu sıktım. Şunu yemekten sonra al da iç. İyi gelir o.
Sağ ol abla.
Gülben ne yapıyorsun? İçin yanmış senin. Kızım su içmiyor musun sen? Bana bak, sen ne zaman yemek yedin? Ne yedin sen? Ne, ne, ne zaman yedin?
Yedim mi ben? Çorba içecektim, unutmuşum.
Eh be Gülben ya, saat sekiz buçuk oldu. Aşk olsun. Ya emziren kadınsın sen, aç kalınır mı?
Abla, ben diyorum ki acaba, acaba masalı alıp sizde kalmaya mı gelsem? Ben uyurum, sonra sen de ona bakarsın, olur mu?
Daha neler artık. Burada babası dururken, kayınvaliden dururken ayıp değil mi? Biz işe yaramıyor muyuz demezler mi?
Yarıyorlar mı ki?
Gülben izin verirsen yararlar. Hayret bir şey. O kadının dört tane oğlu, altı tane torunu var. Ayıptır.
Doğru. Doğru, tamam. Tamam tamam abla, merak etme, izin vereceğim.
Söz ver bana.
Tamam, söz veriyorum. Vallahi için rahat olsun.
İçme onu. Yemekten sonra git bir şeyler ye. Bir şeyler ye. İştahın kapanacak yoksa.
Tamam, çok sağ ol abla, teşekkür ederim.